Anlatamamışız ama hata da yine bizde. Ayasofya'nın bir cami meselesi olmadığını, Ayasofya'nın herhangi bir politik mesele olmadığını, Ayasofya'nın bir İslam nişanı olduğunu. Fatih bilmiyor muydu başka yere kocaman bir cami yaptırmayı? Fatih'in kafası yok muydu? Fatih Rumeli Hisarı'nı dünyada en kısa sürede yaptıran, Topkapı Sarayı'nı yaptıran büyük bir mimar aynı zamanda, hem de makine mühendisi. Bilmiyor muydu Ayasofya'nın karşısına Sultanahmet gibi? Bak Sultanahmet aynısını yaptırttı oraya, benzerini büyüklüğünde. Yapmadı, dedi ki bu olacak. Neden? Çünkü o İslam'ın burada gücünün dikildiği sancak yeridir ya Ayasofya. Ve seksen altı yıl kapanmış, çürümeye terk edilmiş. Ve bugün hala dinlemiyor musunuz siz? İlber Ortaylı bir yerden çıkıyor, Mustafa İslamoğlu bir yerden çıkıyor. Siz kimsiniz ulan? Kime hizmet ediyorsunuz? Ayasofya kapatılmalı diyor. Baş cahil İlber Ortaylı. Şeymiş, bu Müslümanların namaz kılması ağır gelirmiş. O diyor olmamalı diyor. Hala bir savaş var. Orasını kapatmak istedi, istiyorlar. Ya bir sahip çıkamıyoruz. Davamıza sahip çıkamıyoruz. Onu geçtim. Davayı sırtlananlar davayı anlatamıyor koltuk sevdasında. Davayı anlatamıyor. Sözcümüz yok. Hatiplerimiz yok. Davamızı anlatabilecek güçlü adamlarımız yok. Korkaklarla dolmuş etrafımız. Bizim mahalleyi konuşuyorum ya. Müslümanların mahallesini konuşuyorum. Allah bir daha o Ayasofya'nın kapısına kilit vurmak isteyenlere fırsat vermesin. O kirli zihniyetlere, o batının uşaklarına fırsat vermesin. Ya takip etmiyorsunuz, işiniz mi çok, kafanız mı bulanık, yoksa hakikaten uyutuluyor musunuz gerçekten? Anlamıyorum. Ellerine bir imkan geçse bin dokuz yüz otuzları kırkları mumla aratacaklar bize. Allah fırsat vermesin. Öfkem büyük, kırgınlığım çok. Yani şeye kırgınlığım çok. Bizim, bizim mahalle. Allah ümmeti Muhammed'i birlik eylesin, güçlü eylesin, davamıza sahip çıkalım. Artık hiçbir davamıza, hiçbir konumuza, hiçbir maddemize hakkıyla sahip çıkamıyoruz. üç beş tane, beş on tane, beş on tane adam var. Onun dışındakiler hep kırık dökük, çürük çarık. Daha çok konuşurum da sevdiklerimin hatırına konuşmuyorum. Bizimkilere konuşurum ha. Düşmanlarıma değil. Düşmanlarıma konuşurken hatır saymam ben. Çünkü düşmanlarıma konuşurken tek bir hatır var benim kalbimde. Allah'ın hatırı var. Dostlarım için, bizim mahalle için konuşurken sevdiklerimin hatırına biraz törpülüyorum. Ama törpülemediğim zaman da gelecek yani. Yüz yüzeyken suratlarına vuruyorum da. Beni tanıyanlar bilir. Şuradan demiyorum işte. Allah, Allah bizi hayırla ıslah eylesin. El Fatiha.